I like it when it gets dark like this. Normally the sun's out, isn't it? Normally the sun's be out. It's better when it gets dark.
Günaydın. Şu an okula giriyoruz. Morning. Oh. Bir elbise projesi var. O projede de modelim ve elbiseyi böyle fashion projesi.
Going up. Please mind the doors.
Okay.
Please mind the doors.
Elbiseyi de böyle gazetelerden falan yapacağız. Daha doğrusu ben designer değilim. Modelim sadece.
Floor 2.
Arkadan çok fazla gürültü geliyor ama vejetaryen hamburgeri deneyeceğim şimdi. Oh. Yeah, it's great. Tadı şey gibi, bildiğin hamburger gibi. Böyle tavuk burger gibi yani daha çok. Ete benzemiyor ama kesinlikle tavuğa benziyor. Günaydın. Gözlüğüme şey yansıyabilir, ışık yani şöyle yeşil. Neyse. Bugün günlerden cuma yanılmıyorsam ve Fashion Show'un last day'i, son günü. <laughs> Ya bu arada bunları şey yapmıyoruz böyle. Genellikle Şevval Şahin, Şeyma Subaşı gibi böyle Türkler, dışarıda yaşayan, yurt dışında yaşayan Türkler için de Türkçe konuşurlarken ya da Kerem Bürsin gibi mesela çok ı, ı diyorlar ya. Yani biraz öyle oluyorum. Farkındayım ama bu gerçekten bilinçli değil. Çünkü İngilizceye maruz kaldıktan sonra bir yerden sonra şey oluyor. Benim İngilizce düşünmeye başlıyor ve bu yani ki ben İngilizcemi beğenmiyorum. O yüzden Türkiye'ye gittiğimde İngilizce kursuna yazılmayı düşünüyorum. O ayrı bir şey. Ve dediğim gibi bugün şu yarışma gibi bir şeyin elbise tasarlıyoruz. Kendimiz yapıyoruz kartonlardan, gazetelerden. Onun son günü. O yüzden biraz süslendim. Saçımı falan yaptım. Ama ya o ne bileyim. Fena olmadı bence. Anyway, şimdi otobüs durağına gideceğiz. Otobüse binip okula gideceğiz. See ya. Bye. Thank you.
Günaydın. Şu an Manchester'a doğru gidiyoruz. Daha doğrusu otobüs durağına doğru gidiyoruz. Manchester'a geçeceğiz bugün. Sağlar vesaire vesaire. Ve yani herkes otobüste, kim değil? Tabii ki. As always. Ve kapıyı açamadık, tamam mı? Herkes uyuyor bu arada. Ve zaten hafta sonu olduğu için bugün. Bir de kapıyı açamadığımız için, mal olduğumuz için kısacası uyandırmak zorunda kaldık ev sahibini. Daha doğrusu ev sahibini de uyandırmadık. Bir tane Afrikalı bir ablamız var. Ivy. Ivy'yi uyandırdık. O daha bizimle, yani yaşımız daha yakın olduğu için. Sonra Helen de dedi ki sahibi, neden şey yapıyorsun, Ivy'yi uyandırıyorsun, beni uyandırırsın falan yaptı ama çok tatlı kadın bu arada yani. Ve yapmamız gereken tek şey kapıyı itip anahtarı çevirmek, bu kadar.
For you, rotting. A Scouse word. You can ask Mehmet, he should be able to tell you that they made them work with the ages that they made people work. You had children as young as 6 running underneath machines that came down like this. They would run through the machine and pick out all the little bobbles of cotton, the spare fluff of the cotton. In this area.
Manchester Katedrali. Çok şık bir bina bence. Heykel gibi duran adamı mı atacağım ben?
Günaydın. Şu an Chester diye bir yere gidiyoruz. Yani AVM sokaklarıyla beraber böyle çok popüler bir yermiş. Ve Spanish diyorum. İspanyollar, Brezilyalılar, Araplar, Türkler ve biri daha vardı, hatırlamıyorum. Bir millet daha vardı. Brezilya'yı söyledim. Almanlar var mı bilmiyorum. Tamam. Neyse. Normalde sadece Türkler olacak diye biliyordum ama yani <laughs> herkes var. Birazcık gerildim ama yine de güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Say selam Gabi.
Selam.
Yay. Yay. Ada, what do you think about England? Or actually Chester?
Yeah, it's good. Okay, it's good. Its weather is nicer than Liverpool and Manchester, of course.
Uh-huh. Uh-huh.
For now, I like it. If the food is good, I'll give it a 10.
But which one is better, Manchester or Liverpool?
Liverpool.
Yeah, definitely. Liverpool'un başta gelen, önde gelen popüler yerlerinden bir tanesi. Galiba sınırda yer alıyor Chester. Chester biraz kasaba gibi ve gerçekten Karadağ'a çok benziyor. Ve kesinlikle gelmenizi öneriyorum. Böyle shopping mall'lar, alabileceğiniz her şeyi, yiyebileceğiniz çok şey var. Burada İspanyollar ve Türkler şu an futbol oynuyor bizim gruptan. This is our flag. Yay. Hey. Meet with Gabrielle.
Hi,
We call her Gabby.
Gabby.
Yeah.
Yeah.
So, what do you think about England or which city is the best for you?
Like England is so different from Brazil. So it's like a cultural shock.
He's from Brazil, by the way. I see.
Ah, yeah.
<laughs>
So they drive on the wrong side of the road. Like the driver's seat is different.
Uh-huh.
The driver's seat here is on the left and in Brazil is on the right. So I got so confused at first.
Yes.
Also, the food is really different. The cuisine in general is so different.
And which city is the best for you? Manchester, Liverpool,
Oh, Liverpool is amazing.
maybe London.
Yeah, London is amazing.
London?
Yeah, London. London is like amazing.
Oh. Don't.
No, bro.
Yeah, Spanish boys are really like doing this stuff.
¿Qué cojones estás poniendo?
I mean, anyway.
Hello, I'm from Spain.
Yeah. <laughs>
Good, good.
What's your name?
My name is Jaime.
Okay. What do you think about Chester or which city is best for you?
Hello. Chester is a shit. Oh, no, I like Chester, you know.
<laughs>
Like it was from the Roman people. It was good.
Okay, I will fight.
Go on, go on, go on.
Say something about the final match. Who's gonna win?
I think that Spain is gonna win 2-1 with Lamine Yamal.
2-1 for Spain. Morata, Lamine Yamal.
Lamine Yamal and Morata.
Yes!
Come on, Spain!
Yes! Bir şey diyeceğim. Şu an otobüsteyiz, tamam mı? Bir tane gözlüğüm de su olmuş, yağmur yağıyor. Neyse. Bir tane çocuk var arkadaşımız. İspanyol bir arkadaş, tamam mı? Ve hani durakta ya aynı otobüse bindiğimiz için, yakın da olduğumuz için birlikte İngilizce konuşarak otobüste evlerimize dağılıyoruz normalde. Ve otobüs bir saniye dur.
Benim
Ve otobüs ya bir sus bir sus.
bunları taciz etmezler belki. Ne?
Bir sus. Ve bu çocuk bizim İspanyol arkadaşımız otobüs durağında kolunda ucubeleri severim, yani escort kelimesi geçer. Ucubeleri severim. I love escort öyle bir şey yazan çocuğun yanına geçti. Daha doğrusu o çocuk seninle bir fotoğraf çekilebilir miyim dedi. İspanyol musun dedi.
Fotoğraf mı çekildiler?
Bizim evet.
Evet.
Bizim arkadaşım da dedi ki İspanyol musun dedi.
Şöyle.
O da evet dedi.
Snapchat.
Fotoğraf çekilebilir miyim dedi. Evet dedi. Bir saniye. Sonra onun da bir arkadaşı var. I love escorter yazan çocuğun.
Onu bilmiyordum ya.
Ve bizim arkadaşım bize dedi ki ben onlarla oturacağım dedi.
Çocuklar. Olur.
Bu arada kendisi 18 yaşında yani reşit hani. Ama küçük gözüküyor.
Kafasında bir şey var bence onun. Yani bir gerilik.
Olabilir, bilmiyorum. Neyse o I love ucube yazan çocuğun da bir tane kulağı yok. Hani direkt böyle yok yani. Ve onun da yanında bir arkadaşı var.
Sanki uyuşturucu için kesmişler.
Şu an karşımızdalar zaten. Biz otobüsün en arkasındayız. Onlar en önünde. Ve bizim arkadaşımız onlarla futbol konuşacağını söyledi bize. Onların yanına gitti. Sonra oradaki I love ucube yazan çocuk bize el salladı ve böyle yaptı abi. Ve yani geriliyorum çünkü çocuğun elinde maddeler var. Hani puff var büyük ihtimal ama uyuşturucu kullanan tiplere benziyor.
Belki kulağını şey satmıştır. Uyuşturucu almak için.
Evet bu arada. Ay bizim şeyimiz. Ve evden önce inmeyi düşünüyoruz. Çünkü bizim arkadaşımız da biz de birlikte parka gelecekti. Onlar da onunla inerse evimizin yolunu öğrenmesinler. Bizim drama queenlik evet ama yani sonuçta çocuk bizi tanımamasına rağmen böyle yapıp böyle böyle yaptı.
O ne anlama geliyor bu arada?
Bizim arkadaşımıza da onlar senin arkadaşın mı, yakın arkadaşın dedi. Bizim arkadaşımız da evet dedi.
Çocuklar ya.
Bence biz şimdi inelim.
Kulaksız mı?
Ya ben gerçekten gerildim çünkü korkuyorum yani.
Kulaksız bakıp duruyor.
Çünkü düzgün tiplere benzemiyorlar.
Kulaksız görmeyek abi çok şey oluyor yani.
Evet çok yakışıklılar, o ayrı bir şey ama böyle yakışıklı olduğunu bilen kızlar, alkol ve sigara olan peşin, yani bunların peşinde olan konuşamıyorum.
Keş.
Emin olamıyorum. Ama yani bence inmemiz lazım. Bence inmemiz lazım çünkü çocuk bize falan yaptı.
Eve yaklaşınca inelim. Ucube yazıyor, ucube yazıyor.
Ama escort kelimesi yazıyordu. Fotoğrafını çektim. Ve şu an çocuk telefonla konuşuyor. Abi bizim arkadaşımız malmış bu arada. Salak 18 yaşında ama takıldı, ilk defa tanıştı ya. Ve çocuk dedi ki İspanyol musun? Bizimki evet dedi, o zaman fotoğraf çekilelim dedi.
Kız tamam da bir şey diyeyim mi?
Ne kadar normal. O bizi geçtim, o çocuğun başına bir şey gelirse.
Ben yapar mıyım? Hayır, önceden tanıştığım bir insansa yanına.
Hello, şu an marshmallow kızarttık ve bunu yiyoruz. Şöyle göstereyim. Burası da bahçesi. Ev mükemmel bu arada. Burada evi.